Bugün öğle saatlerinde İstanbul Adliyesi'nde bir ağır ceza hakimi makamında kendi ruhsatlı silahıyla intihar etti. Konuyla ilgili araştırma sürerken olay yerinde bulunan bir kişinin gözaltına alındığı elimize ulaşan bilgiler arasında, ayrıntıları birazdan bültenimizde.
Hakimden kurtuldular. Sıradaki kim?
Ben bu tarz işlere bulaşmam. Bu işleri daha yukarıdan hallediyorlar.
Hmm. Ben de sıradaki infaz için seni görevlendirdiklerini düşünmüştüm. Yanılmışım demek ki.
Yanılmışsın.
Emin değilim.
Sana söylediklerimden başka ağzımdan laf almaya çalışma. Anlaşma falan kalmaz.
Bu panik ne Doğan? Hedefinde kim var?
Yiğit adam.
Tam üstüne bastın Enver Aga. Nereden bildin de yiğittir dedin? Kumandan mı bir şey söyledi?
Yok. Gözlerinden belli. Yiğittir.
Öyledir. Ne? Başına bir iş alacak diye korkuyorum. Kumandanın yokluğunda kendini ateşe atmaz inşallah.
Davut Bahadır onun her adımını izliyor.
Öyle olduğunu bilmesem içim rahat etmezdi zaten. Çerkez müdürle konuşmam lazım.
Emredersiniz.
Her zaman en beklenmeyeni yapıyorsun. Bir kez olsun yerinde durduğun yok.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Bu aslında paradoks değil mi?
Nasıl?
Her zaman insanları şaşırtarak aslında şaşırtmamış oluyorsun. Herkes farklı bir şey yapacağını tahmin ediyor. Böylelikle şaşkınlık da kalmıyor.
Evet, tahmin ediyorlar. Ama ne yapacağımı bilmiyorlar.
Bakalım beş numaraya olanları anlatırken de bu kadar rahat olabilecek misin?
Nizam'ı içeri alan hakim ortadan kalktı. Bence memnun olacaktır.
O kendi planları dışında gerçekleşen hiçbir şeyi sevmez.
Bu kadar şantaj bunun için değil miydi? Beni hafife alıyorsun.
Aksine önemsiyorum. Ben sadece beş numaranın tepkisini düşünüyorum.
Artık beş numara demesek de Beyazıt Yenişehir ismini mi kullansak daha iyi olmaz mı?
Olmaz. O kendisi sana bu imtiyazı tanımadığı sürece onun adını kullanamaz.